Merhaba arkadaşlar. Bugün kırtasiyeden aldığım ürünleri size göstereceğim. Ama puanlayabiliriz ama öyle göstereceğim şimdi. İlk başta neyden başlayayım? Gözüm kapalı yapacağım. Bundan. Ya arkadaşlar, bu hayalim yani. Bakar mısınız? Açıyorum, tamam mı? Sizin için açıyorum. Açmayacaktım. Okul açılınca açacaktım ama vazgeçtim. Ay, kapağı açıldı hemen. Ay, çok güzel değil mi? Ay. Hemen bir tane bir kağıda yazayım. Durun da. Bir dakika. Bir kağıda yazayım bakalım nasıl bir yazıyor. Ben bir yazıp geleceğim hemen. Arkadaşlar yazdım, bakın şöyle. Bakın. Yazdım. Bence çok güzel renkleri var arkadaşlar. Beğendim yani, güzel. Bakın. Şimdi açacağım şey tabii ki de bu. Ay arkadaşlar, çok güzel değil mi? Bakar mısınız şuna? Çok güzel değil mi? Hemen bunu açıp geliyorum çünkü kardeşimde de aynısı vardı. Ve açmıştı, açması çok uzun sürmüştü arkadaşlar. O yüzden ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım ve bunun bir güzelliklerine bakın. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bunlar yumurtluyor. Yani yumurtlayan. Bu yumurtlayan kalem, bu da yumurtlayan silgi. Bakın açıp göstereyim. Ay, bakar mısınız? Aa, çok güzel ya. Arkadaşlar bunun rujusu da vardı. Onu da alacaktım ama yok ya. Arkadaşlar şu anda daha çok kırtasiye ürünleri almadığım için şey yapmadım. Çok çekmedim. O yüzden daha defter falan almadım. Çünkü listem yok. O yüzden annem bana yedekledi. Bir de göstereceğim şey var. Sticker. Arkadaşlar bu sticker çok güzel değil mi? Hatta bunu da açıp geliyorum. Bir dakika. Yok artık yani. Çok tatlılar. Bir tanesini çıkaracağım. Gel sana yapıştırayım bir tane. Aa, yapıştırdım, çok tatlı oldu. <laughs> Neyse geri çıkarayım. Ay, çıkmıyor. Çıktı. Ay, süre bitecek. Oo. Evet, bu bitti, yeter. Evet, şimdi size kuru boyamı göstereceğim. Bu da kuru boya. Evet arkadaşlar, bakın sizin için bir yarışma düzenliyorum. Nasıl mı? Şöyle olsun. En çok beğeni yapan kazanır. Hem de benim kanalıma, tamam mı? Benim kanalıma o küçük yuvarlak var ya, benim fotoğrafım. Oraya gir ve orada böyle bir sürü videolarım olacak. Oradan hepsini beğen. Bakalım en çok kim yapacak? En çok kim yaparsa o kişiye gidip ben beğeneceğim. Yorum atmayı da unutmayın. Ama kilitlilere yapmayı, çünkü kilitli çocuklara özel ya. Hadi yarışma yapıyorum, hadi. Hemen şöyle kalemler.